Bırak bırak bir şey olmaz. <laughs> Ayağın <kırılmış olabilir. gülüyor> <laughs> <laughs> Bravo. Çok iyi bir kardeşim. Evet, hadi sen deyiz. <laughs> Şu postüre bak Allah'ım. Of, of. Destroyer ya. <laughs> şey diyeceğim, itfaiyeci falan mısın? Sol üst bak, sol üst gideye uç kanka. <laughs> hadi. Hareketlere bak, havada bacaklarını sıfır açıyor. Mahvet, gerçek mahvet. Süper kahraman inişi. Hadi <laughs> evet, Doğan sen de Elim çok acıyor geçen. Hadi hadi ağlama. Sorudan başlayıp şuraya gelmeni istiyorum hadi. Ben yani videoyu kapatma. Bu düştükten sonra telefonu alacağım. Okey. Kanka ne oldu? Yordu mu bu spor seni? Çok yoruldum Arkadaşlar çok kimse benzemez. Tabi lan. Şu an parmaklar fena fay. Aslan zor bir spor. Az önce Sergio parlama yetmiş büyük bir Allah'tan kendimi çekiyor. O <laughs> nasıl bilekleri var ya, hisset şey çalışırken bu kadar. Tabii ne? lan. Patlayamıyor. Abi bak. Oo oh, Bak damarlar. O, lan can, da nereye var. tutunuyorsun amına koyayım? Umarım düşer de. Güzel bir şey olur. Kanka düşme açısını da ayarlayacak şekilde geriye dur istersen. Şöyle yapayım mı? Yani düşünce... Direkt geri çekeyim mi? E, o da olur. Çünkü gerek yok yani bu saçma sapan hareket. Bak ne yapıyor ya. Ama ben şeyime inanıyorum ya. Hızıma inanıyorum. Çekerim yani Ama FPS kayacak Hımm Birazcık daha geriden çok alsam. daha güzel halledebiliriz Şöyle Götü daha önemli Ha tamam olur o Zaten Biz niye bir full body geliyoruz <laughs> <laughs> oh, Parmaklar çalışıyor burada Bir de bilekler çalışıyor Dün biz parmaklarımızı çalıştırmadık çünkü Bravo full Bugün çok basit. Parmak çalışıyor <laughs> Aşırı basit <laughs> Can Sinan Mevlüt sen de bize en hızlı nasıl tırmanılır onu göster. Neymiş, bu, bir, Bahaneleri duyuyorsunuz arkadaşlar. Hani yeterli kabiliyeti olmayan insanlar bunu kabul etmedikleri zaman böyle bahanelere başvuruyorlar. <laughs> Çok iyisin diyorum kanka iyi gidiyor bayağı diyor. Evet. Adeta bir kurbağa. buna artı 18 içerik koymamız gerekiyor. Ama kalkar. Ne var oğlum ben de 20 kilo olsam. <gülüyor> <gülüyor> Önemli olan bunu yapabilmek. Wow. Damn. Kıskandığı için. Aynen çok kıskanıyor aynen mükemmel